Bak şimdi kanka şartlar basit tamam mı? Mid vs'si o B-Link falan yok.
Ba. Hayda.
OP var tamam mı? Bak OP Vandal, Şerif Phantom.
Ha.
Bak skill'ler serbest tamam mı? Skill basarsın.
Ha.
Eğer yenersem seni 300 VP'ni alırım.
Hoppa.
<laughs> Bir daha dersen hayattan banlayacağım. Bak şimdi oyuna bir aydır girmiyorum tamam mı? Bak bir aydır girmiyorum.
Ya bırak ya ya.
Bak yemin ediyorum bak. Bak yemin ediyorum bak.
Ya ta ya ta. He he
Tamam bak hileyi açtım tamam mı?
he.
Sınırsız sınırsız parayı açtım.
Ba.
Bak oyuna bir aydır girmiyorum. Şu an Valorant unutmuşum oğlum. Bu nasıl oyun amına koyayım? Nasıl yürüyoruz lan? Heh böyle tamam.
S'ye basıyor.
Ha, tamam. Başlatıyorum. Başlatıyorum. Başlattım.
Sen
Baskın mı? Baskın mı? Çocuk baskın yedi ya. Öyle bir vs olmaz ya. İlla kafasına vuracağım ya.
kazanırsan Kukukops alacağım sana.
Ne?
Kazanırsan Kukukops alacağım.
Onu ben yemiyorum. Ben şeyim.
Aga sen bastan bas.
Ben sporcuyum. Bana et al. 50 kiloyum ama 60 kilo body.
Abo. Sen 50 kilo full kas.
Aynen.
Oba. Ne yapıyorsun lan?
Aa!
Neredesin am? Oğlum nerede şu yeniden başlatmam?
Efendim.
Sen bir kere vurdun.
Ha efendim. Lan ne yaptın lan?
Hey.
Ama sen hile yapıyorsun.
Vurdun ya bir kere.
Ama hile yapıyorsun sen.
Yo yo.
Tamam peki abi peki. Hadi bak şeysin böyle hani daha çocuksun böyle. Yaşın daha küçük hadi şeyim olsun.
Ne? Yaşım mı? Okey.
<laughs> Gel.
<laughs>
Oğlum gülme lan dur lan.
Bak. Zınk. Zınk. Ya bırak.
Ne yapıyorsun lan?
Sen ısınmışsın.
Kanka bak oyuna bir aydır girmiyorum diyorum ısınmışsın diyorsun. Ulti niye açıyorsun? Kapa lan şunları.
<laughs> Açtım kapattım.
Oğlum bak hilecisin lan sen.
Yanlışlıkla dash attım.
Bir daha açma.
Aga sen ısınmaya geç, sen Immortal Elo.
Kanka oyuna bir aydır girmiyorum diyorum ya. Bak şimdi. Bak bu vuruşu başka bir yerde yiyemezsin.
Öl la.
Oğlum vuramıyorsun ki öldürüyorsun.
Ah, hiç mi yemedin?
Yok. Oha.
Oğlum hiç mi yemiyorsun la? La.
Bak şu başlatma şeyini elleme. Ben başlatacağım.
Ya her şeyi sen yap. Hayatım.
Aa!
S. <laughs> Mayon S.
Mayonez mi? İlla ciddi mi oynayayım? Bekle.
He.
Bekle.
Oba sen sinirli.
Bekle.
Oba.
Ben başlatayım.
Bu neydi şimdi? Bu neydi şimdi? Hile vuruş. Aha fake.
Aa! 5 attım.
Bir daha şunu başlatırsan
Ya.
kavga ederiz.
Şimdi planımız. Buldum seni.
<laughs>
Aga sen ısım sen. Aga işin zor.
Kanka hile açık kalmış. Bir saniye, bir saniye.
Hile açık falan kalmamış lan.
Hadi bak.
Isınsam biliyorum ben.
Bak sana bir iyilik yapacağım, tamam mı? İstediğin silah al. Ama ben Marshall oynayacağım.
Duyuyor mu bunu?
Tüm eller.
Tüm eller değil. Abartmayalım da. Bir hata oldu.
Ya tüm el bir dakika ne?
Bak tüm eller değil bak.
Ha 300 VP.
Zaferi alıp eve dön.
Tamam bak yen beni, tamam mı? Yen beni, sana 1200 VP. Ama eğer kaybedersen bana 300 VP vereceksin.
Çok eğleneceğiz.
<laughs> Bakarız.
Ya kanka dash atmayı bilmiyorum ben ya.
Olsun. Oğlum ben de iyi oynamıyorum ki o kadar.
Oha!
Oğlum sen şu an salıyorsun ha.
Yo. Oğlum valla bak oyuna bir aydır girmiyorum, girmiyorum bir aydır.
Oğlum boş yapma.
Mal mısın? Ciddi mi oynayayım?
Ya sen salıyorsun. Ben biliyorum.
Al amına.
Şimdi zınk vuracağım bak. Ben biliyorum seni oğlum. Bak dedim.
Seçip saldırıyoruz.
Şunu bir daha ellersen
Ya elim gidiyor.
elini sikerim.
Dikkat edin.
<laughs> Elimin namusu da gitti ama.
Sık! Hiç beklemediğim bir yerdeyim. Arkana dikkat et.
Ya hayır hayır hayır.
Odin yok demedik.
Saylanmaz.
Saylanmaz, saylanmaz mı?
Saylanmaz.
Saylanmaz. <laughs>
Saylanmaz. <laughs>
Peki saylanmasın.
Saylanmıyor. Ya 1200 VP ağlar. Alsam da vermezsin.
Çekilin yolumdan.
Zınk zınk. Ya oğlum ama full Odin oynayacaksın.
Yo.
E yendin ki oğlum sen. 4'e 8 nam.
Şimdi bak biz maçın başında Odin yok demedik.
Hı. Ha.
Ama şimdi Odin yok. Odin yok, Odin yok. Heh.
Odin mi bu? Odin mi bu?
Beni yakalamayı bir denesinler.
Sinirleniyorum.
Spike almayı düşünen var mı?
Sakin ol.
Hızlı ol.
<laughs> Ben
Korkma. Sakın korkma.
Ya ama Ananı satayım.
Kısıtlanıyor. Ezelim şunları.
<laughs>
Oğlum ama mid geleceğim. Ya oğlum sen saylanmaz.
Saylanmaz. Tamam bak bir silah söyle bana.
Ya oğlum farklı farklı yerlerden geliyorum.
Bir silah söyle. Bir silah, tamam gelmeyeceğim.
Mid'den geleceksin işte.
Tamam gelmeyeceğim.
Odin aldın iki.
Vallahi gelmeyeceğim. Tamam gelmeyeceğim.
Ya
Tamam bir silah söyle.
ben seni şu an iki kere Odin'le öldürmem gerek.
Oğlum bir silah söyle.
Ya dur en kötü silah.
Al Stinger oynuyorum al.
Stinger. Tamam.
Bismillah bismillah.
Öldüm lan. O.
Oo!
Sığmıyor.
<laughs> Oğlum bu ısı.
İşim gücüm var.
<laughs>
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı aldım.
Şaka yapıyorum hadi.
Uçalım.
Zınk.
Zınk.
Herkesin işi belli.
Oğlum ben kaybettim zaten. Ha, şu an zevk.
Tamam VP kodum at.
<laughs>
Oğlum komik mi?
Sana Coco Pops göndereceğim.
Yok. One tap koyayım mı?
Ya hayır.
One tap istiyor musun?
Evet.
Peki.
Ya ben Coco Pops istiyorum.
Burası iyi güzel de ölüp bitecek kadar da değil.
Tamam. Sen bana Coco Pops al.
Tamam.
Zaferi alıp eve dönelim.
Hayır 1200 VP. <laughs> Daha pahalı.
<laughs> Tamam.
VP zamları aklıma gelince.
VP kaç para şu an? 1200.
<laughs> Bilmiyorum ki. Ama pahalı.
O zaman one tap. Hop.
Pahalı ama ne kadar bilmiyorum. Bayağı pahalı.
Bu ne kanka? Zınk. Tamam bak sana bir iyilik yapıyorum tamam mı?
Heh, heh.
Maçı resliyorum.
Oo!
Ama siktim bak şu an 300 VP borcum var.
Ya niye?
<laughs> Kazandım çünkü siktim.
<laughs> Niye?
Kenarlara dikkat et. Düşerseniz yakalayabilirim.
Bak hatta bak.
Her türlü ben zarardayım.
Sana bir iyilik daha yapıyorum tamam mı? Bir güzellik daha yapıyorum sana. Oyun boyu sadece şey oynayacağım. Ne oynayayım? Guardian mı Marshall mı? Seç. Guardian mı Marshall mı? Zor bir soru değil amına koyayım.
Karışık oyna istediğin. Bak ikisinden birini oyna ama karışık oyna.
Tamam.
Bilmiyorum. Evimde bekle.
Enayi VP'si!
Abo.
Bu ne?
Zınk. <laughs>
Oğlum mermi nereye gidiyor? 3! Bu ne?
Ya hayır.
Aa! Ne yaptın?
Aha.
Tamam belli.
Tamam. Hadi bismillah filan deme, Allah yardım ediyor zaten.
<laughs> Oo!
Ya kaybet.
Taraf değiştirildi.
Oldu 600 VP.
Son sayı. Daha iyi sanki.
Ya
Şimdi planımızı Spike'ı almayı düşünen var mı?
<laughs> Kops vereceğim. <laughs>
Uçalım.
Kaybettim. Lan iki el alamadık ha.
Ya! <laughs> Ağlayacağım ama.
<laughs> Kolaydı.